Bu videomuzda İran ve Suudi Arabistan savaşacak. Müttefikler de olacak tabi. Bu arada arkadaşlar ben o kanalı kapatacağım demiştim ya, onu ben şakasına dedim, inanmış bazıları da. Neyse. Suudi Arabistan müttefikliği Ürdün, Irak, Kuveyt, Suriye, Türkiye ve Gürcistan'dı. İran'ın müttefikleri Azerbaycan, pardon Ermenistan diyecektim. Ermenistan, İsrail, Lübnan, Kıbrıs, Mısır, Yemen ve Afganistan'dı. O zaman videomuza geçelim. Bu arada İran'ın başkenti şu bölge, unutmayın şu. Neyse, şimdi videomuza geçelim. İlk olarak Suudi Arabistan lan. Bu arada diyecek bu Köfrez miydi? Körfez miydi? Köfrez'den askerlerin geçirmek yerine Kuveyt'ten izin alıp topraklarını alıp ilerledi. Ama ailesinin yoktu. O yüzden Irak'tan da izin alıp bu şehrini alınca sınır komşusu olmuşlardı. Afganistan'da asker yardım yapıyordu ve 5000 asker yardım yapmıştı. Ermenistan'da İran müttefiği olduğu için Azerbaycan Arap müttefiği olmasına rağmen onun Nahçıvan şehrini almak istiyordu. Ve oraya asker gönderip ilerleyişlere başladı ve bütün Nahçıvan'ı aldı. Sonra Türkiye bunu görüp Nahçıvan'la sınırı olduğu için hemen topraklarını geri alıp Azerbaycan'ın bütün konuşamıyorum bazen arkadaşlar. Bütün Ermenistan ve Ermenistan Azerbaycan vermişti. Türkiye Suudi Arabistan'a yardım yapmak yerine direkt kendi saldıracaktı İran'a. Ve saldırışlara başlamıştı. İran'da askerlerini buraya getirip burada kara savaşı çıkmıştı. Bu arada Ürdün, Suriye ve Türkiye bir yandan da asker yardımı yapıyordu. Türkiye yapmak istememişti ancak yapması gerekiyordu. Ve tamı tamına 150 bin asker yardım yapmışlardı. Bu askerler Suudi Arabistan İran topraklarına girerek Körfez kıyılarını almıştı. İran'da askerlerini buradan çıkartarak Pakistan'la olan sınırını geri getirip Afganistan'dan yardım istemişti ve Afganistan 10 bin askerini de göndermişti ve hızlıca ilerleyişe başlamıştı ve kendi topraklarını almıştı İran. Irak'ta hey Arabistan, benim topraklarımı alabilirsin. Çünkü benim topraklarım başkent Tahran'a yakın. Arabistan'da teşekkür ederim Irak diyerek aldı. Ve Türkiye ile de sınırı bulundu. Bu arada buradaki savaşta İran yenmişti ve Van, Hakkari, Iğdır gibi önemli şeyleri alıp devam etti. Ve Adana'ya kadar gelip bütün Suriyeli olan topraklarını alıp Suriye'ye saldırmaya başladı. Suriye'de Arabistan'dan yardım istemişti. Arabistan da Suriye topraklarını geri alarak Hatay'ı görmemişti. O yerde Suriye toprağı sonra alayım diyerek Türk topraklarını geri alıp Türkiye'ye verdi. Türkiye'de buradaki bir saniye. Türkiye'de buradaki askerliği geri püskürterek geri topraklarını aldı. Ancak Suudi Arabistan Hatay'ı almıştı. Türkiye'de vermek istemiyordu. Çünkü onun değil sanıyordu. Türkiye'de tamam demişti. Ancak topraklarının birazını bana vereceksin dedi Türkiye. Arabistan'da tamam diyerek cevap verdi. Bu arada İsrail'de Ürdün'e saldırıyordu. Ve topraklarını almıştı Ürdün'ün ve Lübnan'ı da komple almıştı. Bu arada Suriye Suriye'de saldırarak Suriye'nin bütün etrafını kaplamıştı. Arabistan bunu görünce hemen İsrail geri püskürterek başkent Tel Aviv'i, değil mi Tel Aviv'di? Neyse unuttum arkadaşlar, boş verin. Aldı ve bu toprakları Filistin'e vererek bu toprakları da Suriye'ye verdi. Bu arada Mısır'da Filistin'e saldırmak istiyordu ancak onu çok sevdiği için saldıramayıp bu minik yerden askerlerini gönderip topraklarına saldırmaya başladı. Ve şöyle bir toprağını aldı. Ancak Arabistan bunu görüp hemen askerlerini oraya çekip almıştı. Ancak İran'da bu fırsatı değerlendirip Türkiye yine saldırmaya başlayıp bütün bu Rusya ve Azerbaycan tarafını alıp hemen ilerleyişlere başladı. Ve Tokat'a kadar geldi. Sonra Yozgat gibi şehirleri alıp bütün Karadeniz kıyısını ele geçirdi. İstanbul'a kadar gelmişti. Türkiye'de buna görünce çok sinirlenip Ankara'nın etrafındaki şehirleri geri alıp İstanbul'u geri alıp öbür Avrupa yerini geri almıştı hızlıca. Ve bu toprakları Van gibi şehirlerden geri püskürterek burada kara savaşı başlatmıştı. Bu arada Arabistan'da bu fırsatı hemen değerlendirmişti. Çünkü İran kafasını karıştırıp buradan gelip başkent Tahran'a kadar sınır yapmıştı. İran'dan hangi yere saldıracağını karıştırıp Arabistan'a saldırdı. Çünkü orası daha önemliydi. Ve Irak'taki bütün toprakları alıp Suriye'deki topraklarını almıştı. Bu arada Hatay'ı da aldı. Ve sanki adam Osmanlı'nın yine bir gerçeğini kuruyor gibi yine bayağı bir Suudi Arabistan toprağında. Ancak Suudi Arabistan artık çok sinirlenip hemen Yemen topraklarından da kovdu. Bu arada Yemen'de ne olduğunu şaşırarak topraklarını geri aldı.
Bu arada Arabistan'da İran'ı geri püskürtüyordu ve kendi toprağını almıştı. Bu arada Mısır'da saldırılara başlayarak yine oraya saldırıp iki kişi saldırdılar. Burada Suudi Arabistan kaybederken burada Türkiye kazanıyordu. Ve geri topraklarını alıp Suriye, Irak gibi ülkeleri alarak Suudi Arabistan topraklarına giriş yaptı. Ve bu Mısır'ı da kovdu Suudi Arabistan topraklarından. Ve bütün Mısır'ı aldı Türkiye. Mısırlılar da artık bir Türk vatandaşı olmuştu. O yüzden Türkiye'nin 110 milyon insanı olmuştu. Bu arada neden 110 milyon derseniz Mısır'daki bazı insanlar ölmüştü. O yüzden. Bu arada Suudi Arabistan'da topraklarını geri alarak Türkiye'ye teşekkür etti. Ve buradan Irak topraklarından da biraz aldı. Suriye'de geri topraklarını vererek şöyle bir toprağını verdi. Ancak Hatay'ı da vermek istedi. Suriye'de çok teşekkür etti. Ancak Mısır vardı zaten elinde Türkiye'nin. Yani Afrika toprağında da vardı Türkiye. Bu arada tek burada durmayıp Libya'ya da saldırıp bütün Akdeniz kıyılarını almak istiyordu ve onu da başardı. Cezayir, Tunus, Libya ve Fas gibi ülkelerin bu Akdeniz kıyılarını alarak Osmanlı'nın bir şeritini yapmıştı. Ancak öbür şeritine hiç de gerek yoktu. Çünkü yine de büyümüştü. Kıbrıs adasını da alarak bundan sonra da hemen Suudi Arabistan'a yardım etmeye başladı. Ve Suudi Arabistan'da hemen İran topraklarından ilerleyişleye başlayarak başkentte Tahran'a kadar ısını yapmıştı. Ancak geri püskürttü İran.
Ve bu kadar toprağını geri aldı. Türkiye'de Suudi Arabistan'a, Arabistan eğer böyle yaparsan bir toprak alıp bir toprak kaybedersin. O yüzden bütün askerlerini çıkarmalısın dedi. Ve Suudi Arabistan'da tamam ancak sen de yardım et yoksa ben İran'ı yenemeyeceğim dedi. Ve ikisi birlikte İran'a saldırarak devam etti. Ve başkent Tahran'a kadar toprak aldılar. Ancak Tahran'ı alamamışlar. Çünkü orada da çok güçlü askerler vardı. Ve hava savunma sistemleri de varken Türkiye'de F-16 uçaklarının bazılarını götürmüştü. Ancak o hava savunma sistemleri hemen uçakları indirip geri püskürttü Türkiye'yi. Ancak Arabistan'da bir yandan saldırıp bütün bu körfez kıyısını alarak Türkmenistan topraklarına kadar geri itti. Ancak İran'da topraklarını geri alarak Türkmenistan'a dedi ki, Türkmenistan niye bana yardım etmiyorsun dedi. Türkmenistan'da iyi de ben Türkiye'nin kardeşiyim ve Türkiye'de Suudi Arabistan müttefik olduğu için sana yardım edemem. Suudi Arabistan yardım edebileyim deyince İran çok sinirlenip topraklarına saldırmaya başladı. Askeri çok az olan Türkmenistan bir şey yapamadı. Ancak Türkiye bunu görünce hemen likli 300 bin askerini gönderip Türkmenistan'ın topraklarını geri alıp İran savaş ilan etmesine sebep oldu ve İran'a da saldırdı. Üç yönden de saldırıya uğrayan İran bir şey yapamayıp bütün topraklarını paylaştı bu üç ülkeyle. Yani anlıyorsunuz. Bu toprakları da Türkmenistan, bu toprakları ise Türkiye aldı. Savaşı kazanan Suudi Arabistan oldu. Ve İran'ın hiçbir toprağı kalmadı. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bye. Bye.